Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katil kim oynayacağız. Katil kim hiç çekmemiştim. Bu arada arkadaşlar bu sefer yanımda bir takipçim var. Çıkmadıysa herhalde. Bakayım hemen. Şuradan çıkmış herhalde. Arkadaşlar çıkmış. Neyse. Yapacak bir şey yok. Herhalde çıkmış. Neyse arkadaşlar ben katil kazanmış herhalde. İlk defa çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız ve videomu like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle bakalım. Ama arkadaşlar benim de katil olma oranım yüksekti bayağı. Yani olabiliriz. Şuraya gidelim. Ben şurayı seçiyorum. Arkadaşlar gelmiş mi bakalım. Çünkü Friends Playing diyor da. Arkadaşlar siz de benimle videoya katılmak isterseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Hani bir de benim oyunda falan görürseniz takipçim yazın. Zaten çok yok. Hani öyle yazın. Ben de arkadaşlara eklerim. Arkadaşlık isteği atın. Peki dur. Bir arkadaşım var diyor da kim acaba? Ha, belki başkası da olabilir, bilmiyorum. %27 şansla innocent olmayı başardık. Şu arkadaşlar innocent olunca çok sıkıcı oluyor. Hani ben biraz oynadım. Bayağı yani oynadım. Hala innocent. Hiç katil olmadım. Bir kere şerif oldum. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Burada da YouTube var. Subscribe, abone olun. Abone arkadaşlar benim için en önemli şeylerden biri. Bilgisayar da kapalı. Video çekmemiş Edis bugün. Şöyle arkadaşlar burada Edis dedim. Deniz, Deniz. <laughs> Yanlış karıştırdım. Keşke çıkmasaydı da gösterirdim ben o arkadaşımızda. Şöyle burada niye parkur var ki stüdyoda? Stüdyoda parkur yapmayı severiz. Ben de elimin ayarı yok.
Arkadaşlar şuraya bakalım. Buradaki merdivenle tırmanılmıyor, anlamadım. Kim katilse söylesin artık. İtiraf ediyorum, ben değilim. Neyse şuraya gidelim. Arkadaşlar videoda çok uzun olsun istemiyorum. Gizli yer keşfettik. Videoda çok uzun olsun istemiyorum. Hani keseceğim beklediğimiz yerleri. Bu arada da buradan kutu açılımları gelebilir. Hani kutu açılımları, bıçak kutu açılımları falan ama arkadaşlar ben bıçağı daha çok hani seviyorum. Bir de bende şu ikisi var. Aslında şey vardı, bir tane rainbow vardı. Onu o silahı değiştirdim biriyle. Kim bilmiyorum. Ama teşekkür ediyorum. Yani kötü de değil. Takım diye bir de verdim. Hani bir de kullanmıyordum o rainbow'u. Biriyle kullanacaktım zaten onu. Çünkü hani çok da güzel değil. Beni vurmaz inşallah. Aa bekle dur, geçemiyorum. Burada da altınlar var. Kimi vurdu? Ana bunu vurmuş. Benim de olaydan hiç haberim yok. Neyse arkadaşlar bu el inşallah şey oluruz yani, öyle diyeyim. Kesin diyemeyeceğim çünkü olmuyoruz. Neyse kesiyorum ben burayı. Arkadaşlar sonunda katil olmayı başardım. Çok mutluyum şu an. Ya sanki hayatımda ilk defa katil oluyor gibi hissediyorum ya. Bu ne saçma. Arkadaşlar bıçağımı çıkardım da ölmüyor. Dur. Yok ben ne bu? Ya yani sandalyeye takılan ilk defa kendimde görüyorum ya. Şu adam nerede? Yok ben kafayı yedim yedim. Adam nerede? Anam ben niye böyle dışarı çıktım? Ya arkadaşlar ya ben katil olunca niyeyse çok kasıyor ya. Şu özellikten midir nedir? Ha bazen kasmıyor bazen kasıyor, anlamadım. Hani elimden gelen de bir şey yok. Tablet yok, yapacak bir şey yok. Yani bir katil olduk. Onda da ölmeyiz inşallah.
Bak gördünüz mü? Arkadaşlar bu niye vurmuyor ya? Şerif vurur ki bizi zaten. Böyle bir saçmalık olamaz. Arkadaşlar şimdi ben video çekeceğim dedim. Kardeşim de yemek yiyor. Bu şey internette uzak bir yerde çekmek zorunda kaldım o yüzden. Yoksa hani kasmıyordu işte. Normalde modemin olduğu odada durunca bir şey olmuyor. Ama neyse bir kere katil olmayı başardık yani. Ama yani %37 oranında olmasaydık. Şimdi hemen gelelim. Arkadaşlar burada da bilmeyenler için söylüyorum da herkes biliyordur, gizli ara. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim çünkü yanda kayıt şeyini görüyorsunuz. Çok olmuş. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.